Ati'yi indirmiş, biz burada Navi'den skorları topluyor gibi.
Solkay.
Solkay bitirmiş. Şimdi burada Meku sağ tarafta. Galiba ufak bir takas gerçekleşecek. Kitsune de alındı. Navi'ye bir dur deme vakti gelmişti bugün. O isim futbolist acaba olabilecek mi? Lat birebir bu noktada yakın temasta kaybediyor. Yan taraftan Rami ve Solkay'ın desteği vardı. İki kişi sağlı sollu oynayacaklar. Navi'yi noktalayacaklar.
Nereden geçti o?
Short öldü.
Şey döndü. Bir dakika.
Öldü.
Nice. Geldim geldim geldim.
Biri şeyden gelecek galiba ama.
Var mı?
O da öldü.
Nabil. Fekir. Zınk. Bakıyoruz gol mü? Bakıyoruz. Teknoloji konuşuyor burada. Teknoloji konuşuyor burada. Bakıyoruz. Değil. Değil. Beyazlığa değiyor.